Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Alkışlar Saliha Hanım için. Saliha Hanım gergin. Ama toparlayacağız.
İnşallah.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
36 yaşındayım. Anaokulu öğretmeniyim. 14 yıldır.
Maşallah.
10 yaşında bir oğlum var. Zaten buraya gelmemin... <laughs> Evet.
Sağ olsun. Eymen. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Eymen.
Siz, onun sayesinde böyle gergin bir yarışmacım oldu.
Umarım ben de çıkınca edebilirim.
Merak etmeyin. Demek ki Eymen ekran başındayken sizi çok başarılı buluyor.
Evet, o yüzden.
Değil mi? Demek ki ekran başında şahaneliklere imza atıyorsunuz. Bir de kaynağında denemenizi istemiş. Çok da güzel yapmış. İnşallah gururlanacağı bir sonuç alacaksınız.
İnşallah.
Dediğim gibi 18 tane harf alma hakkı bıraktı size Neslihan Hanım. Üzerine bir saniye bile arttırsanız yeter. Ama sizden sonra kim yarışacak? Eylem Hanım yarışacak. Eylem Hanım'ın mesleği neydi?
Edebiyat öğretmeni.
Edebiyat öğretmeniydi. Zaten Abdullah Bey dışarıda bilendi geldi. Onun için hadise bir aile meselesi. Anlatabiliyor muyum? O yüzden daha yukarıya doğru çıkabiliyorsak kendimizi sınırlamayalım, tutmayalım.
İnşallah.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başladık. Fermente olmamış şarap. Yani üzümden yapılıyor, alkollü değil.
Şıra.
Nedir?
Şıra.
Şıradır. 400 puan değerinde. Yenisi geliyor efendim. Bir sıfat. Çizilmesi, kırılması, buruşması, kesilmesi veya çiğnenmesi güç olan. Pek de derler.
Sert.
Nedir?
Sert.
Maşallah. Buyurun. Garip gibi gelebilir soru, birazdan okuyacağım soru ama birebir açıklaması budur. Buyurun. Su sığırı. İngilizcesi de mesela water buffalo. Vallahi öyle.
Aygır, su aygırı.
Aygır? Hayır. Bildiğiniz sığır. Çok özür dilerim. Böyle <laughs> söyledim ama.
Harf alayım.
Suyu seven sığır. Buyurun.
Manda.
Nedir?
Manda.
Mandadır. 400 puan daha. Şimdi yine basit bir soru elimdeki fakat kafa karıştırabilir. Yazılmış, kurulmuş hali. O yüzden gerekirse iki defa okuyun, olur mu? Gelsin. Diyor ki kendisi sarıyı, küfü yeşile çalan maviyi niteler. Bu bir meyvedir.
Limon.
Nedir?
Limon.
Limon küfü, limon sarısı. Gayet güzel. Değdi mi yani o başlangıçtaki gerginliğinize? Bakın sular seller gibi 45 saniyede kenara koyduğunuz 1700 puan. Çok güzel başlangıç efendim. Hakikaten öyle. Buyurun. Nazar değmesin. Kişiye ait özel anlamında Arapça kökenli bir sıfat bu. Artık biraz naftalin kokuyor diyebiliriz.
Şahsi değil.
Mesela özel araç.
Mahsus.
Özel hususi araç.
Hususi.
Bravo.
Hadi harf almadan devam edelim. Şöyle bir soru efendim. Gelin veya kadın, eş anlamındadır. Ayrımcı bir tabirdir. İki kelimedir. Gelin anlamında iki kelimeden oluşuyor ve ayrımcı bir tabir.
İki kelime. Harf alayım.
Güven olur mu nokta noktaya? Hı?
El kızı.
Nedir?
El kızı.
El kızı 500 puan değerindedir efendim. 3000 olacak vallahi. 7 harfli cevaplara çıktığında yarışmacı 2000 olursa her şey yolunda deriz biz. Siz ilk 7 harfli cevabınızla birlikte 3000 aşacaksınız. Gelsin efendim, gelsin. Kıyamet habercisi olduğuna inanılan nurdan varlık.
Zebani değil.
Yok. Nurdan varlık çalacak bu.
Harf alayım.
Ya 4 tane bunlar. Saysanız zaten denk gelecek.
İsrafil.
Neydi?
İsrafil.
İsrafil'dir. Gayet güzel. Geçelim mi şu ortak konumuza? Okuyayım mı yine size muhteşem tonlamamla bir <laughs> şiir.
Umarım öğrencilerime rezil olmam.
Vallahi buyurun gelsin bakalım. Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz, ben bir ceviz ağacıyım. Nokta nokta parkında.
Gülhane Parkı'nda.
Gayet güzel. Tertemiz 700 puan. 9500'e doğru adım adım ilerliyoruz. Geriye kaldı 6 tane soru.